Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Islands'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. İşte stüdyo yapamadık. Bu e, heykelleri yaptık. Ve sonra bir şey düşündük ki heykellerin şurasından çok güzel kapı girişi olabilir. Şimdi bu, bu benim heykelim. Bu da e, gördüğünüz gibi Can'ın heykeli. Şimdi neden söyledim dersiniz, çünkü zaten adında Can yazıyor.
Aynen.
Gelin şimdi. Bakın bu burası şeyi de söyleyeceğim. Bu rastgele geliyor. Mesela bu portakal ba- başka bir dünyada elma gelir. Ba- başka bir dünyada avokado gelir. Başka bir dünyada da limon gelir.
Hayvan gelir.
Bakın şimdi bu Şimdi bugün size yeni bir şey göstereceğiz. Ee, hazine haritası bulduk. Değil mi Can?
Ve şunu göstereceğiz. Yedi. Tamam. Devam edebiliriz.
Bu hazine haritası. Şimdi bizim bir küreye ihtiyacımız var başta.
Küre neredesin ki? Evet, kürek değil mi?
Bakın şimdi küreyi aldık. Böyle hazine haritasını açtık. Ama ilk başta e, bir şuradan geçelim. Burada biz Can'la konuşuyoruz buradan. E, Can sen bana visitle. Hani aynı yere gelemiyoruz ya. Co-op'ta.
Söyleyeceğim. Biz ya susar mısın?
Ha buraya biz tekli ada kur biz tekli ada kurmadık.
Ee, söyleyeceğim tamam.
Co-op'lu, yani Can bana visitliyor zannetmeyin. Co-op kurduk. Ortak ada burası. Mesela ben onu loklayamam ya da o beni loklayamaz. Hemen şey e, o hızlı toplama cihazını yapmalıyız. Çünkü festival var Can.
Sen bana bir şey desene kanka.
E, bir dakika ben göstereyim. Şimdi bakın. Hazine haritasını alıyoruz. Bir şey yok. Böyle burayı nasıl bulacaksınız? Ekrana tıklıyorsunuz. Aha da açıldı. Yeşil nokta sizsiniz. Hazine kırmızı nokta. Şimdi hazineye doğru yürüyoruz. Böyle galiba dağda. Tamam, tam noktanın üstündeyiz. Küreyi alıyoruz. Ya bu normal dünya nasıl kazacaksın derseniz. Alın da treasure chest. Can adaya gel, kutu açılımı yapıyoruz.
Tamam.
Sizlerle şimdi ilk baş e, kutu açılımı ile gireceğiz.
Yalnız küre çıkarsa bana ver. Biliyorsun.
Sen böyle.
Evet, biz bir keresinde kutsal dümen falan yapmıştık. Kutsal dümen. Bir blok koymuştuk. Her o bloğun bütün kısmını kırmıştık. Dümen havada uçuyordu. Aa, sonra na, aklıma bir şey geldi. Tanrı yapabiliriz havada uçan. <laughs>
Ben senden şikayetçiyim. Dava açacağım. Açtın mı artık şu treasure chest'i?
Ee, bakın böyle hataları verebiliyor. Ee, tamam mı?
Oğlum neredesin? Neredesin?
Abi ben daha yeni adaya geliyorum. Tamam.
Allah Allah.
Şimdi bakıyoruz. Hazineyi alalım. İlk
Koy bakalım.
bakın böyle açtık. Hayırlısı artık. Evet bakın fıçı geldi. Fıçı
Aa, fıçı bana da çıkıyor. Fıçının içi açılmıyor ama o dekorasyon olan şey.
fıçıyı nereye, ne yapacağımı buldu. Arkadaşlar bakın. Şimdi size kutsal fıçı yapacağız. Kutsal fıçı. Bir, iki. Can çekil oradan. Bir, iki, üç, dört, beş. Fıçıyı alıyoruz. Tamam mı? E bu tamam mı? Böyle, aa yok. Fı, evet arkadaşlar, fıçıdan yapılmıyormuş kutsal şey. O zaman biz de kutsal taş yaparız.
Aynen.
Allah Allah. Böyle çıldırırsanız böyle yapabilirsiniz.
Aynen.
Şimdi gelelim.
Ulan o kadar boşum ki hoşuma gitti bu.
<laughs> Evet. E şimdi merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bütün yorumlarınızı e, okuyacağız bütün videolardaki ve onları açıklayacağız sorularınız varsa.
Hı hı.
Şimdi Can,
Hı.
al bunu.
Hı hı.
Gel böyle. Sen bir festivale gitsene.
Niye?
Festivale git, oradan ben sana ışınlanayım.
Tamam. Bir saniye.
Bakın böyle adamlar geliyor, bunları kovabiliyorsunuz.
Aynen Dodo'ya tekmeyi vuruyorum.
<laughs> Tamam mı? Ee, şimdi böyle Buraya Can, geldin mi sen festivale?
Geliyor.
Tamam. Biraz siz duymuyorsunuzdur. Artık yakında herhalde duyacaksınız. Hatta belki böyle bir ayar yaparsam duyabilirsiniz. Evet, şu anda çok az bir ihtimalle duyabilirsiniz. Çünkü oyunun sesini sıfır yaptım. Can, festivalde misin?
Hı hı.
Tamam, şimdi Explore'a basıyoruz. Can. Buraya bakalım, bizim şöyle bir sorunumuz var. Bu yüzden şimdi festivalde aynı yerde olamayacağız. Roblox bizi sürekli arkadaşlıktan atıyor ya. Değil mi Can?
Hı hı.
İşte bu yüzden çok az bir ihtimalle aynı yerde, az bir ihtimalle aynı yerde olacağız.
Can tamam.
Tamam.